Acun Ilıcalı gelen tepkiler üzerine S M S sonuçlarını açıklayıcını söylemişti ve beklenen S M S sonuçları açıklandı. Acun Ilıcalı dediği gibi Nisa hep potada birinci çıktığını görüyoruz. Ve S M S sonuçlarına hep beraber bakalım. En sonda Evrim'in elendiği yüzdelik gözüküyor. Evrim yüzde on yedilik S M S alarak adaya veda etmiş, Nisa yüzde kırk birlik oyla birinci tamamlamıştır. Hikmet yüzde yirmi ikilikle ikinci, Anıl ise yüzde yirmi birlikle üçüncü tamamlamış, Anıl'ın elendiği potada ise Batuhan S M S birincisi çıkmış, ikinci Ayşe olmuş, üçüncü Hikmet ve Anıl yüzde on sekizlik S M S sonuncu olmuş, adaya veda eden isim olmuş. Atakan'ın elendi potada Nisa S M S birincisi olmuş, Hikmet ikinci olmuş, Ogeday üçüncü ve Atakan yüzde on beşlik S M S sonuncu olmuş, adaya veda eden isim olmuş. Ve yapılan toplu oylamada Nisa birinci çıktığını görüyoruz, ikinci Batuhan, üçüncü Adem, dördüncü Ayşe, beşinci Hikmet, altıncı Nagihan, yedinci Berkan ve sekizinci Ogeday olmuş. Çeyrek finale bakalım. Nisa ve Ayşe S M S oylamasında Nisa yüzde yetmiş dokuz S M S almış, Ayşe ise yüzde yirmi birlik S M S almış. Yarı finale bakalım. Nisa yine birinci çıktığını görüyoruz. İkinci Adem, üçüncü Batuhan Karacakaya oldu ve Batuhan elenmişti. yüzde yirmi üçlükle finale Adem ve Nisa çıkmıştı. Yapılan S M S'de Nisa yüzde elli dokuz oy almış, Adem yüzde kırk birlik S M S almış. Bu durumda Nisa bütün potalarda rakiplerine hep fark ettiğini görüyoruz. Sizin düşünceleriniz nedir, yorumda yansıtabilirsiniz.